Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı altı ve altının katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda üç model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için, uygulamayacağım için arka yüzden de ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimin kurulumuna başlayacağım. Sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. İkinci ilmeğimi önden alıyorum. Şöyle yerlerini değiştirdim ve ilmeklerimi tek tek ördüm. İki ilmek ördük. Modelimiz altı ilmek ve katlar üzerine kuruluyor. üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası bir model. Şimdi tekrar sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Önden alıyorum ikinci ilmeğimi başa. Daha sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. iki ilmeğimi ördüm. üç, dört, beş ve altı. Bu da ikinci modelimiz. Tekrar iki ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Önden ikinci ilmeğimi alıyorum başa. Tek tek düz örüyorum. iki ilmeğimi ördüm. üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi burada düz örüyorum arka yüzde. Daha sonra ipi benden yana alarak bir ilmek ördüm. iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm. Baştaki ilmeğimi düz, diğer beş ilmeğimi ters ördüm. Yani altı ilmek örmüş oldum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak beş ilmek de ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek. Burada örmüş olduğum düz ilmekle birlikte altı tane oluyor. İpimi arkaya aldım. Tekrar bir ilmek düz örüp ipi benden yana alarak kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Az önce ilmeğimi sola yatırmıştım. Sağa yatırmıştım. Şimdi sola yatıracağız. Bu sefer bu iki ilmeğimin bakın önce arkadakini alıyorum. Baştaki ilmeğimi sola yatırmış oldum bu şekilde. İlmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra tek tek düz ördüm. İki ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Dördüncü ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alarak beşinci ilmeği ters ördüm. Altıncı ilmeğim ters. Bunu da yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar bu iki ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Arkadan alıyorum ilmeğimi çünkü baştaki ilmeği sola yatıracağız. İlmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra tek tek düz ördüm. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört oldu. beşinci ilmeğimi ters ördüm. altıncı ilmeğim tersti, onu tekrar ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi de düz ördüm. İpi benden yana alarak beşinci ilmeğimi ters, altıncı ilmeği de ters ördüm. Ve kenar ilmeğim.
Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Modelin dördüncü ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada şimdi arka yüzde ilmeklerimi düz öreceğim. dört ilmek düz. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alarak iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modeli bir kez kurduk. Şu anda modelimiz anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için modelimizi bir kez daha kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi ikinci ilmeğimi sağa yatıracağım. Onun için önden alıyorum ilmeğimi. İlmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra tek tek düz ördüm. iki ilmek örmüş oldum. üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Tekrar ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. İkinci ilmeğimi sağa doğru yatıracağım için önden alıyorum ilmeğimi ve ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği başa almış oluyorum. İlmeklerimi tek tek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Önden alıyorum ikinci ilmeğimi. Başa aldım ilmeğimi ve tek tek düz örüyorum. Kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. İkinci modelimizi de kurmuş olduk. Devam ediyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada birinci ilmeği düz örüyorum. Kalan beş ilmeği ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada zaten düz öreceğimiz ilmek belli oluyor bakın. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi düz ördüm. Yani bir ilmek düz ördükten sonra ipi benden yana aldım. beş ilmek ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Yine bakın bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi sola yatıracağım. Arkadan ilmek alıyorum. Bu iki ilmeğe uygulayacağımız işlem hep aynı model bitene kadar. Yerlerini değiştirdikten sonra ilmeklerimi düz ördüm. Daha sonra iki ilmek daha düz örüyorum. dört ilmek düz örmüş oldum. İpi benden yana aldım. Beşinci ilmeği de ters ördüm. Altıncı ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar baştaki ilmeğimi sola yatıracağım için arkadan ikinci ilmeğimi aldım. Yerlerini değiştirdim. İlmeklerimi tek tek düz örüyorum. üç, dördüncü ilmeğimi de düz ördüm. İpi benden yana aldım. Beşinci ilmeğimi ters, altıncı ilmeğimi de ters örmüş oldum. İpimi arkaya aldım. Tekrar aynı işlem. Önce yerlerini değiştiriyorum. Baştaki ilmeğimi sola doğru yatırıyorum. İki ilmeğimi tek tek düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Dördüncü ilmeği düz ördüm. Beşinci ve altıncı ilmeğimi ters örüp kenar ilmeğini düz ördüm. Model ortaya çıkmaya başladı artık. İkinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada arka yüzde dört ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters. iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters. Bu sırayla birlikte de ikinci modelimizi de tamamlamış oluyoruz. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor sürekli. Daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Evet, bakın dediğim gibi modeli birlikte iki kez kurduk. Modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size.
Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Toparlanma yapmadı. Birlikte nasıl başladıysak burada da aynı şekilde başladım modelim. Yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerliyor modelimiz. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel e, atkı bere olur. Yine anne yeleklerinde, çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında, dilerseniz bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.